Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi 14-16 Eylül tarihlerinde Kavala ve Demirtaş kararlarının uygulanıp uygulanmadığını denetleyecek. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanıp uygulanmadığını denetlemek üzere 14-16 Eylül tarihlerinde toplantı yapacak. Komitenin görüşeceği davalar arasında, iş insanı Osman Kavala ve eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın dosyaları da var. İnsan Hakları İzleme Örgütü, Uluslararası Hukukçular Komisyonu ve Türkiye Dava Destek Projesi, Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi, tutuklu insan hakları savunucusu Osman Kavala'nın serbest bırakılmasına karar veren Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, kararını uygulamadığı için 14-16 Eylül 2021 tarihli toplantısında Türkiye aleyhine ihlal davası açmalı, dedi. 3 sivil toplum kuruluşu, tavsiyeyi komiteye sundukları bir sunumda Kavala aleyhine devam eden yasal işlemlerdeki son gelişmeler hakkında güncelleme sağladılar. Komitenin Eylül toplantısında, Selahattin Demirtaş'ın derhal serbest bırakılmasını emreden bir başka Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararının uygulanma durumunu da incelenecek. Derhal serbest bırakın çağrısı. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün sayfasında yer alan bilgilere göre, 3 örgüt, 19. madde ve Uluslararası İnsan Hakları Federasyonu ile birlikte, Demirtaş davasındaki gelişmeler hakkında Bakanlar Komitesi'ne bir görüş sunarak komiteyi Türk hükümetini onun derhal serbest bırakılmasını sağlamaya çağırmaya çağırdı. İnsan Hakları İzleme Örgütü kıdemli hukuk danışmanı Aisling Reedy, Türkiye'nin Kavala kararını uygulama yükümlülüğüne ısrarlı ve açık bir şekilde karşı çıkması karşısında, Bakanlar Komitesi Türkiye'ye karşı ihlal davası açmalı. Komite, olmazsa tedbirlerin artırılması taahhüdü ile Demirtaş'ın derhal serbest bırakılması için de çağrıda bulunmalıdır, dedi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, 10 Aralık 2019'da, Osman Kavala'yı Kasım 2017'den beri cezaevinde tutan Türkiye makamlarının amacının bir insan hakları savunucusunu susturmak olduğuna karar vermişti. Benzer şekilde, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 22 Aralık 2020'de, Türk makamlarının Demirtaş'ı Kasım 2016'dan beri tutuklu yargılamasının çoğulculuğu boğmaya ve siyasi tartışma özgürlüğünü sınırlamaya yol açtığını söylemişti. AİHM, Demirtaş'ın siyasi nedenlerle yargılandığını belirterek, derhal serbest bırakılmasını istemişti.